Çocuklar candır. Bizim yapacağımız görev
Masayı da sil, masayı. Aybars Eymen şu masayı sil, şunu. Sil burayı. Kapıları da sil.
Ödüm koptu ya.
Yerleri de sil.
Bak şurada. Ee, bir şey yapacağım muhtemelen.
Yerleri de sil, yerleri de. Yerleri hep sen kirletiyorsun. Niye yere silmiyorsun? Buraları da sil, yerleri. Sen hep kirletiyorsun yeri yere.
İşte onları bulacağız.
Aferin. Hep sen kirletiyorsun zaten bu evi, değil mi? Hep sen kirletiyorsun evi. Hı. Git bebeğin yürütecini de sil. Bebeğin yürüteci nerede, bebeğin yürüteci? Bebeğin yürüteci nerede? Hadi yürütecini de sil. Genelde sen de biniyorsun arada, değil mi? Diziyi sonra izlersin, çizgi filmlerini. Hadi temizliğe devam. Aferin. Hadi şimdi kendini alkışlayabilirsin. Alkış yap. Aferin oğluşuma.